Barbaros ne yapıyorsun?
Bu anne bu.
Duvar mı yapıyorsun?
Anne şu anne.
Şş, anne duymasın sakın, tamam mı?
Bu.
Evet, anne duymasın sakın. Aa, aslan ağladı. Hani aslanın emziği? Hadi aslanın emziğini ver. Aslan ağlamasın, aslanın emziğini ver. Evet, oyuncağını da verdi aslanın. Ama emziği nerede babacığım? Bak emziği burada.
Ay.
Aferin, tamam. Tamam, hadi şimdi yapalım, duvar yapalım. Anne giremesin buraya, tamam mı? Anne giremesin buraya.
Bu.
Hadi al bunları da al.
Ay bu. Baby.
Onları da koy, hayır.
Ha.
Onu da bırak. Bak oradan şeyi de al, öbür yastığı da al. Evet, onu da bırak. Evet, minik yastığı da bırak.
Evet.
Aa, hadi üstüne şimdi yorganı da örtelim. Battaniyeyi de örtelim. Aslan bebek de burada seni izliyor. Üf, anne gelmeden hadi hadi hadi. Çabuk yapalım, çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Yastığı da ört kafana. Aferin. Hadi hadi. Evet, anne görmesin. Çok güzel oldu duvarın. Hadi saklan şimdi oraya, saklan. Bak aslanın örtüsünü de al, üstünü ört. Evet hadi uzan oraya, saklan oraya, anne görmesin seni. Aa, içine mi saklanacaksın? Tamam. Hadi saklan saklan saklan. Barbaros. Arkadaşlarına bay bay yap da biz annemi korkutacağız. Görüşmek üzere.
Baba.
Arkadaşlar bay bay. Barbaros annesini korkutacak. Görüşmek üzere. Yastıktan duvarımızı da hazırladık. Evet, Barbaros şimdi korkutacak.
Ay ay ay. Çü.